Arkadaşlar. Yekulun diyorlar. Kim diyorlar? Belirsiz arkadaşlar. Et-taallum fissigari e, küçükken e, kişinin öğrenmesi ken nikaşi alel hacer taşa nakış yapmak gibidir. E, Et-taallumu fissigari küçüklükteki eğitim en ken nikaşi en nakşi alel haceri taş üzerinde nakış yapmaya benzer. Yani çok sağlam olur. Ve hâzâ ma ekkedehu e, vurgulayandır. E, Dirasetun Britaniyetun cedidetun yeni Britanya çalışması bunu ne yapıyor? Bunu destekliyor. Bunu tekit ediyor. E, il çünkü niçin bu şekildedir? Küçükken öğrenmek taşa nakış yapmak gibidir. Ezharet netaicu netaicuha e, bu Britanya yeni Britanya çalışmasının sonuçları ortaya koymuştur ki enne tealluma lugaten saniyeten fi sinin mübekiretin erken yaşta ikinci dili öğrenmek bizimki şimdi Arapça mesela yeselu alel ferdi itkanuha e, kişiyi o dili daha çok sağlamlaştırmasına kolaylık sağlar. Yani küçükken daha çok o dili sağlamlaştırabilir. Mukabile karşısına e, karşı yani e göre mukabile tadavuli kudretihi onun gücü o kişinin gücü ne olur? Azalır. Yani tadavul bir mana taklil. E, Da'ele yudailu tadaele yetedalu tedaul. Tefaul babından geliyor. Gücünün eksilmesi ala itkaniha o dili daha tam sağlam yapma kullama merre bihil umr yaşı ilerledikçe kişi artık dili sağlamlaştıramıyor. Ve ca'e fi diraseti bir araştırmada da geldi ki enel atfale esra'u çocuklar daha hızlıdırlar. Fi ta'allum luga saniye ikinci dili öğrenmede çocuklar daha pratiktirler, daha hızlıdırlar. Ve bi tabiatil hali şimdiki duruma ya da bakacak olursak fe innehu durum kullama takaddumul umr takillul kudrete tedriciyen ala itkan lugatin ceyyidetin. Yaş ilerledikçe takillul kudretu tedriciyen kişinin gücü de aşama aşama azalır. Neye? Ala itkani lugatin cedideten yeni bir dili sağlamlaştırma, yeni bir dili edinmede kişinin gücü de giderek azalır. Ve yerci'u zâlike ila esbâbi iddetin. Bunun böyle olması da ila esbâbi iddetin farklı sebepleri vardır. Birçok sebebi vardır. Minha bu sebeplerden hazan biri nereye gidiyor arkadaşlar? Esbaba gidiyor. Niçin? Esbab burada müzekker. E, akılsız varlık ve çoğul olduğu için ha zamiri gelir, ismi olursa elleti gelir, ismi işaret olursa hazi gelir, fiil olursa müfred müennes gelir. Bu şekilde arkadaşlar. Enne tifle yakdi vakten etvele. Çocuk daha çok vakit geçirir. Ve yebzulu cuhden ekbere. Daha çok çabalar. Fi taallumi eğitimde bil mukareneti bil baligin yetişkin kişilere göre çocuklar hem daha çok çaba harcıyorlar hem daha çok vakitlerini şeye veriyorlar. E, dile verdikleri için çocuklar dili e, daha iyi öğreniyorlar. Bil idafeti ila zalike buna ek olarak idafetin yerine biz ne getirebiliriz? İlaveten ala zalikeyi de getirebiliriz arkadaşlar.
Buna ek olarak enel mufredatü lugaviyye vel kavaidun nahviye, gramer kuralları ve dilsel kelimeler, yani dil kelimeleri el muteassileti ledel baligin, yetişkin kişilerin yanında artık kökleşmiş. Yani artık bir parça haline gelmiş. Tezidu min suubeti taallum. Durum böyle olunca enne mufredat-ı lugaviyye vel kavaidu lugaviyye el muteassileti ledel baligin, yetişkin kişinin yanında yani kökleşmiş gramer kuralları ve kelime, e, dilsel kelimeler tezidu ennenin haberi oluyor. Ennel müfredat tezidu. Müfredat çoğul akılsız varlık olduğu için tezidu gelir. Tezidu min suubeti taallum ki o yetişkin kişilerin öğrenmesini de zorlaştırır. Ve tuşiru dirasetu eyden. Bakın eşare ve tuşiru eyden. Tuşiru eyden ile enne dimağel beşeri hassasun. Kişinin beyni hassastır. Bir araştırma yine işaret. Neye işaret ediyor? Kişinin beyninin hassas olmasına işaret ediyor. Fi idhalil müfredat lugaviyye, dilsel kelimeleri e, beyne girmesinde e, kişinin beyni hassastır. Bima fi zalike e, kavaidü lugaviyye bunun içindedir. Bunun içinde de kavaidü lugaviyye nahviye nahiv kuralları da bu şekildedir. Yani hem nahiv kuralları hem de el müfredat lugaviyye kişinin e, beynine girdiğinde beyin bu bakımdan hassastır. Lizalike yecidul baligu suubeten fi takabbuli lugaten cedideten. Yetişkin kişi ikinci dili öğrenmede suubeten zorluk yaşar. Fi takabbuli lugaten cedideten yeni dili kabul etmede, almada. Ve keşefel ulema, alimler yine ortaya koymuşlar, keşfetmişler. Keşefe enne. Bütün fiillerden sonra, özneden sonra, yani enne ve keşefe arası zaten özne oluyor. Bir tek ulema zaten var burada. İstediği kadar uzun bir cümle olsun. Hepsi özne konumunda gelir. E, kale dışında bütün fiiller kendisinden sonra enne alır. E, kale de kendisinden sonra inne alır. Mef'ulun bihi olur arkadaşlar. Bu da kısa bir bilgi olsun. Ve keşefel ulemâ'u enne hunâke fetretun. Burada bir zaman vardır. Etlaqu aleyha el merhaletu dakika. Merhaletu dakika. Bunun bu isimleri yani e, bilimsel isimler bilmemize çok gerek yok arkadaşlar. Sınavda da bunlar çıkmaz zaten. Etlaqu aleyha el merhaletu dakika. İnce aşama artık na, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Hassas aşama e, diye bir aşama var. Yamurru biha tiflu. Çocuk bu aşamadan geçer. Velleti yekunu fiha aklu tifli muheyyen. Çocuğun aklı hazırdır. Neye hazırdır? Li taallumi lugaten saniyeten bi suhuletin tametin. Tam yani rahat bir şekilde ikinci dili öğrenmek için çocuğun beyni bu aşamada muheyyen hazırdır. Yani o dili almada. Ve teteravahu hadel fetre, bu aşamada gidip gelir. Teteravahu beyne bir şey yani ne iki şeyin arasında gidip gelir. Beyne sabiati ve sinül bulugh. Ergenlik yaşı ve yedi yaş arasında bu el merhaletu dakika Hassas aşama gidip gelir. Yani bunun arasında bir şeydir. Fi hini dağında yani fi hini tuşiru dirasetun uhra başka araştırmalar da işaret ediyor. İlâ enel merhalete dakikate ince yani bu aşama tebde'u fi sinin asgara min zalik. Yani daha küçük yaşta başlar. Burada yedi yaş dedi. Bu herhalde diyor ki yediden daha küçük bir yaşta başlar. Şimdi bakalım. Yani kısacası küçükler büyüklere göre dili öğrenmede e, beyinleri daha çok yatkın, daha çok hassastır. Bunu bilirsek bile direkt soruları çözebilecek miyiz? Bakalım. Nestenticu minen nesi a'lahu. Yukarıdaki metinden biz çıkarıyoruz. İstintaç, naticun an den kaynaklanmak, meydana gelmek. Nestenticu da e, çıkarmak manasında. Minel nesi a'lahu enne kabiliyetil efradi e, e, fertlerin e, kabiliyetli olması li taallumi lugatin saniyetin e, ikinci dili öğrenmede kabiliyetli yani güçlerin yetmesi la tetegayyeru değişmez indel efradi e, kişilerin yaşında hasbe tefavuti amarihim yaşları istediği kadar değişsin ama bu ikinci dili öğrenme değişmez. E böyle bir şey var mıydı? Biz dedik yaş ilerledikçe e, kişi artık ikinci dili elde edemez. Onun için aşkı bizim cevabımız olamaz. E, hasbe tefavuti amarihim yaşları değiştikçe. Tefavut bir mana herhalde tehaluf. Değişmek manasında. Tekunu. Şimdi aşık olmaz dedik. E, kişinin ikinci dili öğrenmedeki kabiliyeti tekunu sabiteten sabittir. E biz sabittir yani diğerine bakmadan hiç diğer burayı okumadan sabittir dedi olmaz. Küçükken değişir, büyüdükçe durgunlaşır. Bunun için B şıkkı da bizim cevabımız olamaz. E, Takillu bi takaddumil umr. Yaş ilerledikçe azalır. Bu bizim cevap olabilir mi? Direkt olabilir. Ve tekunu eksere ve daha çok olur. Fi sini tufuleti çocuk yaştayken kişi daha çabuk dili öğrenebilir. Bu direkt bizim cevabımız zaten olacak. Küçükken kişi yani ana teması bu paragrafımızın ana teması zaten bundan bahsediyordu. Tetadâelu biz tedaul ne demiştik? Azalır. Tetadâelu azalır. İndel etfal çocuklarda azalır. E peki çocuklarda azalır mı? Azalmaz. Ve zâlike bisebebi inşigalin bil el'âbi ve meşâbehaha. Oyunlarla meşgul oldukları için ve meşâbehaha ha zamiri el'aba gider. Oyun ve oyuna benzer şeylerle uğraştıkları için çocukta bu dil eğitimi, dil öğrenimi taklil azalır. Öyle bir şey yoktu. Tetezebzebu beyne merhaletin ve uhra. Tetezebzebu arkadaşlar teteravuhu manasında, gidip gelmek manasında. Kur'an-ı Kerim'de zaten muzebzebine beyne zalike iki şey arasında gidip gelmekten bahsediyor. Hangi ayet olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama tetezebzebu beyne merhaletin ve uhra. İki aşama arasında gidip gelir. Ve tekunu fi evcuh fi evciha zirvesinde olur. Fi merhaletil kuhuleti yetişkinlik yaşında. E peki yetişkinlik yaşında mı zirvede olur? Hayır tabii ki. Çocukluk yaşında e, zirvede olur. Onun için cevabımız burada C şıkkı. Anlaşılmayan şeyler varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.
kırk sekizinci sorumuza bakalım. Ba'de kıraati nesi yumkinu el kavlu inne itkanel etfali, çocukların sağlamlaştırması, elde etmeleri, li lugati saniyeti, ikinci dili elde etmeleri esra'u minel kibar, büyüklere göre daha çabuktur. E peki bunun sebebi neydi? Bakın enel etfale esra'a, bakın paragrafta dördüncü satırda geçiyor. Çocuklar esra'u fi ta'allum luga saniye, e, ikinci dili öğrenmede daha çok çabuk öğrenirler. Ve bi tabi'atil hali fe innema kullama taqaddama'l umru taqillul kudrete tedriciyen. Yaş ilerledikçe kişinin iki yeni dili öğrenmesi de yavaş yavaş azalır. Bundan dolayı çocuk daha iyi öğrenir. E peki bakalım. لأن المفردات اللغوية والقواعد المتأصلة عند الأطفال تساهم ذلك. لأن قابلية البالغين bu da olmaz. لأن دماغ البشري على أساس لأن الأطفال يمتلكون مفردات لغوية ومصطلحات نحوية أكثر من البالغين. لأن الأطفال niçin çocuk daha iyi öğrenir arkadaşlar? Bakın. لأن الأطفال يقضون زمنا أطول ويبذلون جهدا أوفر. Daha çok çaba harcadıkları için ve daha çok vakit geçirdikleri için minel baliğine yetişkinlere göre minecü taallum eğitimden dolayı. Bakın burada ne dedi? Ennel enne tifle yakti vakten atvele ve yubzile cehden cuhden ekber. Bakın ekber'i sadece değiştirmiş, evfer yapmış arkadaşlar. Sadece cümleyi olduğu gibi cevap olarak bize getirmiş. Çocuklar daha çok çaba harcadıkları için, daha çok vakit geçirdikleri için büyüklere göre dili daha çabuk öğreniyorlar arkadaşlar. Büyüklerin de kafaları karışık olduğu için e, dili çabuk öğrenemiyorlar. Takıldığınız başka bir şık varsa, iki şık arasında kalmışsanız sorabilirsiniz. Direkt bakın arkadaşlar, burayı bulacaksınız. kırk sekizinci soruda esra'u. Niçin büyükler, küçükler büyüklere göre daha hızlı öğrenir? Bunu bulacaksınız. Hiç şıkları okumadan e, bu kelimeyi paragrafta arayacaksınız. Bulduğunuz yerde direkt bakacaksınız, şıkla uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Uyuştuğunda direkt cevabı işaretleyip geleceksiniz. Yani bu şeyi, cümleyi okuduktan sonra gelip şıklara başlamayın. Paragrafta bazı arkadaşlar böyle yanlışlar yapıyorlar. Gelip şık, şıkların hepsini okuyor, kafası karışıyor. Ondan sonra gidip e, paragrafa bakıyor. Bu şekilde değil. Burayı okuduktan sonra eğer genel bir anlam istemiyorsa, tabii ki genel bir anlam istiyorsa da siz önceden e, metni okumanız gerekiyor zaten. E, bakacaksınız bu kelime nerede geçiyor, ona göre işaretleyeceksiniz. Şimdi eyyül kelimatü taliye, gelen kelimelerin e, hangisi akrabu ma'nen, mana bakımından daha yakındır li kelimeti muheyyen e, elleti tahta hatun. Altında metinde altında çizgi bulunan e, bu kelime muheyyen kelimesi mana bakımından aşağıdakilerden hangisine daha çok yakındır? E peki biz ne dedik? وَالَّتِي يَكُونُ فِيهَا عَقْلُ الطِّفْلِ مُهَيِّئًا لِتَعَلُّمِ لُغَةٍ ثَانِيَةٍ بِسُهُولَةٍ tamamen. Kolay bir şekilde ikinci dili öğrenmeye çocuğun aklı yatkındır, muheyyen hazırdır. E peki e, haniyen, heniyen burada yemekle alakalı bir şey. Afiyet olmak manasında bu olmaz.
E, heniyen zaten ikisi yan yana gelmiş. Bu ikisi zaten olmaz. E, namiyen gelişme, gelişmekte olan ülkeler. Lem'a parlamak, bu da hiç olmaz. Cahize. Bakın arkadaşlar ceheze. Ceheze yücehhizu teçhiz. Hazırlamak manasında. Teçhizat biz diyoruz ya, hazırlıkları yapmak. Onun için cahizen, muheyyen e, ikisi de hazırlamak manasında. Hazırdır manasında. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. yedi, kırk sekiz, kırk dokuz bir tane daha mı var? Bu soruya da bakalım. Zaten üç dakikamız kalmış arkadaşlar. Yebdu enne dirasete leti ecrahel ulemâ'u. Alimlerin yürüttüğü çalışmalar ortaya koyuyor. Yebdu yazharu manasında arkadaşlar. Beda yebdu, zahere yazheru. Kad ezheret. Bakın yebdu, kad ezheret ikisi aynı manada. Kad ezheret ortaya koyuyor. Neyi ortaya koyuyor? Aklu tifli yekunu muhayyen. Bakın arkadaşlar paragrafın aynısını geri buraya kopyala yapıştır yapmış. E, çocuğun e, aklı e, nedir? Hazırdır. Li ta'allumi lugat saniye bi suhuletin. Kolay bir şekilde ikinci dili öğrenebilir. Hatta buluği sinni rüşd, e, ergenlik yaşına ulaşana kadar tamam bir şekilde. E peki paragrafta bu geçti mi? Paragrafın alt kısmına bakacak olursak e, bakın arkadaşlar diyor ki muheyyen li ta'allumi lugat saniye bi suhuletin tamamen. Onun için direkt burada cevabımız A şıkkı oluyor. Diğer şıkları okumaya gerek var mı? Gerek yok bence. Çünkü yani mana direkt A şıkkında zaten açık bir şekilde e, paragrafta geçti. Eğer takıldığınız başka şıklar varsa sorabilirsiniz, açıklayabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar sorularınız yoksa e, toplantıyı bitiriyorum. Bir topla sonraki toplantıda görüşmek üzere inşallah.